Herkese merhaba, ben Teacher Arif, İngilizce öğretmeniyim. Bu videoda sizlere İngilizce kelime nasıl çalışılır, onunla ilgili bir tane yöntemden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ben size bu videoda çok kısa bir şekilde bir tane yöntemden bahsedeceğim. Şu an önümde duran kutuyu merak ediyor olabilirsiniz. Bu kutuyu tamamen evde yaptık ve eski kullanılmayan gazetelerden ve kitap parçalarının sayfalarını kullanaraktan oluşturduğumuz bir kutu. Şimdi ondan bahsedeceğim. Şöyle içinde göstereyim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane bölme var. Peki nedir bu? Ben buna basamak sistemi diyorum. Buna 5 kasa sistemi de deniliyor. Periyodik olarak tekrarlar yapmanızı sağlayan bir çalışma yöntemi. Peki bunu nasıl kullanacaksınız? Bu yöntemi yaklaşık 1,5-2 ay sürekli olarak denediğinizde size faydalı olup olmadığını göreceksiniz. Büyük ihtimalle faydalı olacaktır. Çünkü bu yöntem sürekli kelimeyi tekrarlamanızı sağlıyor. Bu kelimeyi detaylı olaraktan size ezberlettiren, daha doğrusu öğreten bir yöntem. Şimdi hemen ona başlayalım. Peki ne yapacağız? Öncelikle herhangi bir metin buldunuz diyelim. Herhangi bir okuma parçası, herhangi bir hikaye kitabı da olabilir seviyenize göre. Bu parçayı okurken bilmediğiniz kelimelerle karşılaştınız. Bu bilmediğiniz kelimeleri mutlaka not almanız lazım okurken, okuma esnasında. Ve bu bilmediğiniz kelimeleri okuma parçasını bitirdikten sonra sözlükler kullanarak çalışmanız gerekiyor. İngilizce, İngilizce ve İngilizce, İngilizce, Türkçe sözlük kullanmanızı tavsiye edeceğim. İngilizce, İngilizce, Türkçe ne demek? Bir İngilizce kelimenin anlamına baktığınızda hem İngilizce anlamına hem de Türkçe anlamına bakmanız gerekecektir. Eğer dil öğrenmede yeni bir adaysanız, yeni bir öğrenciyseniz. Şimdi başa dönelim. Herhangi bir parçayı okudunuz ve yaklaşık 5 tane, 10 tane bilmediğiniz kelime çıktı ve bu kelimeleri not ettiniz. Bu kelimeleri nasıl çalışacaksınız? Kendinize böyle bir kutu hazırladınız. Bu kutu mutlaka 5 bölmeden oluşmalı. Bilmediğiniz kelimeleri tespit ettikten sonra öncelikle kendinize şu şekilde kartlar oluşturmanız lazım. Ben bunu A4 kağıdından oluşturdum. Bir A4 kağıdından 4 tane olacak şekilde çıkardım bunu ben. Yani kartınızın biraz büyük olması lazım, biraz geniş olması lazım ki yazacağınız şeyler önemli. Şimdi bilmediğiniz bir kelimenin anlamını çalıştınız sözlükten ve bu yüzüne sadece kelime yazıyorsunuz. Ve kelimenin türünü yazıyorsunuz. Ne demek türü? O kelime bir fiil mi, bir sıfat mı, bir isim mi olduğunu mutlaka parantez içerisinde belirtiyorsunuz. Kelimeyi buraya yazdıktan sonra arka yüzüne öncelikle İngilizce anlamını yazıyorsunuz. İngilizce anlamını yazdıktan sonra hemen altına örnek bir cümle yazmanız gerekiyor. Yine kullanacağınız online sözlüklerde örnek cümleleri de bulabilirsiniz çok kolay bir şekilde.
İngilizce anlamını yazdık. Daha sonra örnek cümleyi yazdık. Onun altına da eğer varsa kelimenin eş anlamlısını ve zıt anlamlısını yazıyorsunuz. Yine eş anlamlısını ve zıt anlamlısını kullandığınız online sözlüklerde bulabilirsiniz. Yani siz sözlüğe, İngilizce İngilizce sözlüğe kelime yazdığınızda İngilizce anlamını, örnek cümlesini, varsa eğer eş anlamlısını ve zıt anlamlısını devamında görebiliyorsunuz. O bilgiyi buraya yazıyorsunuz. Yani kısacası sözlükteki bilgiyi buraya özet geçiyorsunuz. İngilizce anlamı, İngilizce örnek cümle ve altına da eş anlamlısı, zıt anlamlısını yazıyorsunuz. En son aşamada da Türkçe anlamını yazıyorsunuz. Bu 4 basamağı oluşturmanız lazım. Bunu yaptıktan sonra kutunuzun birinci basamağına koyuyorsunuz. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak, dördüncü basamak, beşinci basamak. Fark ettiyseniz beşinci basamak biraz geniş. Çünkü burada çok fazla kelime birikmesi olacaktır. O nedenle bu beşinci aşamayı biraz büyük yapmanızda fayda var. Bu kağıdı buraya koydunuz ve diğer kağıtlarınızı doldurdunuz, kartlarınızı hazırladınız. Ve bütün kartları buraya koydunuz. Birinci basamağa koydunuz. Bugün tekrar ediyorsunuz. Tekrar ederken yapmanız gereken şey şu. Kartı çektiğinizde İngilizce kelimeyi okuyacaksınız ve kelimeyi hatırlamaya çalışacaksınız. Hatırladıktan sonra mutlaka burada doğrulamasını yapmanız lazım. Arkayı çevirip anlamını, örneğini ve Türkçe anlamını okumanız gerekiyor. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorsunuz. Kelimeyi aldığınızda anlamını hatırlayabildiniz. Arkadan doğrulamasını yaptınız. Demek ki bu kelimeyi öğrenmişsiniz. O zaman bunu ikinci basamağa koyuyorsunuz. Bu şekilde tekrarlıyorsunuz. Bu kağıtları bitirmeniz önemli değil. Basamak basamak bitirebilirsiniz. Yani ne demek bu? Bir gün içerisinde burada da kağıt olabilir. İkinci basamakta da kağıt olabilir. Üçüncü basamakta da kağıt olabilir. Önemli olan sürekli olarak kelimenin tekrarlarını yapmaktır. Bu kelimeyi çalıştınız. Daha sonra diğer kartı alıyorsunuz ve kelimeyi okuyorsunuz. Kelimeye bakıyorsunuz. Bu kelime bir fiilmiş. Bu kelime bir sıfatmış. Bu kelime bir isimmiş. Kendinizi hatırlatmak için bir ipucu sağlıyorsunuz. Ve akabinde arkasından doğrulamasını yapıyorsunuz. Ve bu kelimeyi de doğru bildiniz diyelim. Devam ediyorsunuz. Bir sonraki gün veya 2 gün sonra tekrardan bu kartları tekrarlayaraktan götürüyorsunuz. Ne kadar zaman ayırabilirsiniz, ne kadar çalışabilirsiniz, ne kadar tekrar edebilirsiniz. Bu tamamen sizin zamanınızın müsaitliğine bağlı. Bunu periyodik olarak her gün veya 2 günde bir yapmakta fayda var. Bütün bu kartları çalışarak sürekli her gün veya 2 günde bir basamakları geçiyorsunuz. Ama şart ne burada? Kelimeyi doğru hatırlıyor iseniz. Diyelim ki 4. basamaktaki kelimeyi aldınız. Kelimeyi okuyorsunuz ve kelimeyi hatırlayamadınız. Arkaya bakıyorsunuz ve anlamını okuyorsunuz. Örnek cümlesini okuyorsunuz. Ama ne oldu? Bu kelimenin anlamını hatırlayamadınız. 4. basamakta olsa bile. O zaman bu kelime ne yapıyor? Tekrardan en başa dönüyor. Ama dikkat edin, burası püf nokta. Diyelim ki bu birinci bölmede birçok kart var. Bu bilmediğiniz kelimeyi getiriyorsunuz. Bunları en arkasına koyuyorsunuz. En öne koymuyorsunuz. Çünkü daha burada çalışılmayı bekleyen başka kelimeler var. En arkaya koyuyorsunuz ve bu kelime yine tekrar sürecine girmiş oluyor.
Eğer bu kelimeyi hatırlamıyorsanız bir önceki kutuya değil en başa koyuyorsunuz. Bu önemli. Demek ki bu kelimeyi doğru öğrenememişsiniz. Kalıcı bir şekilde öğrenememişsiniz ki birinci basamağa dönmeye ihtiyacınız var. O nedenle buradan tekrardan başlamanız gerekiyor. Ve bu kelimeleri çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Hatırlayamadıklarınızı hop başa dönüyorsunuz. Çalışıyorsunuz ve burada kelimeler birikiyor. Artık en son tekrar sürecine geldiğinizde buradaki kartı bir kez daha alıyorsunuz. Kelimeyi hatırlamaya çalışıyorsunuz. Eğer hatırlıyorsanız problem yok. Ama hatırlamıyorsanız en başa tekrar geri dönüyorsunuz. Kelime diyelim ki hatırlıyorsunuz ve bu kelimeyi 5 basamakta bitirdiniz. Bu kelimeyi artık dışarı çıkarmanız lazım. Ama bu kelimeyi dışarı çıkarırken mutlaka bir deftere, şöyle bir kelime defteri oluşturup deftere not almanız gerekiyor. Peki neden? Çünkü burada kelimeler çalışacaksınız. Yüzlerce, binlerce kelime çalışacaksınız. Bu kartları biriktirebilirsiniz. Bir kutuya, büyük bir kutuda saklayabilirsiniz. Ama daha sonra bu kartları sürekli karıştırmak zaman alacaktır ve sizi yoracaktır. O nedenle bu kartta yazdığınız kelimeleri daha sonra tekrar edebilmeniz için düzenli bir defteriniz olması şart. Yapmanız gereken diğer bir önemli bir şey okumaya devam ediyor olmanız. Yani okumayı bırakırsanız, sadece kelime öğrenmeyi bu şekilde götürürseniz olmayacaktır. Neden? Çünkü öğrendiğiniz kelimeler bir zaman sonra farklı kitaplarda, farklı metinlerde, farklı makalelerde karşınıza gelecektir. Aslında bu kelimeleri sadece burada tekrar etmeyeceksiniz. Aynı zamanda dolaylı olarak okuduğunuz metinlerde, parçalarda tekrar etmiş olacaksınız. Bu da önemli bir ayrıntı. Yani okumayı asla bırakmayacaksınız. Mutlaka bu sistemi deneyin. 1,5-2 ay süre kadar deneyin. Faydasını göreceksiniz. Bu konuyla ilgili herhangi bir sorunuz olursa, anlamadığınız veya daha detaylı sormanız gereken bir şey olursa bu videonun altına yorum kısmına yazdığınızda sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram sayfamda beni takip edebilirsiniz. İngilizceye dair her şey için burada kalın.